Sonbahar. Sonbahar yaprakları sararmış. Şuradan da aşağıdaki kavakların tepesi görünüyor. Gel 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 gel. Hüşür muhtarın evi. Nin alt tarafı. Şurada bir çam var. İşte böyle arkadaşlar, ibi güdüyorum. Yanında iki de gaz var. İbiler aşağı. Sopamı da orada atmışsın. Sopayı al da gel. Komşu. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Yukarı gelin. Eve gidiyoruz. Akşam oldu akşam. Güneş kızıllığı batmak üzere. Anam kedim de gelmiş kedim. Kızım benim, sen buraya mı geldin? Kızım benim gel gel. Mırmır.
Niye geldin sen?
Fare yakalamaya değil mi kızım? Sesimi duymuştur. Buldular bak yol, çapraz bir yol buldular.
Oradan çıkıyor.
Bizim kedilerimiz bile hindi gidiyor dağlarda, tepelerde. Değil mi kız? Aferin, yolu bulup çıktı kız. Hadi köye köye eve. Şu yamayı da çıkabilirsem. Ağaçlar yaprağını döktü. Kış geliyor.